Bozcaada Otel Sardunya'dan sesleniyorum size. Şimdi şöyle, bugün hafta sonu otelimiz doluydu ve çıkışlarımız gerçekleşti. Şimdi hijyen için biz zaten gerekli tedbirlerimizi aldık fazlasıyla. Gerekli hizmetleri de gerekli yerlerden alıyoruz. Fakat onları beklemeden ilk misafir çıktığında diğer misafirlere nasıl hazırlandığını göstermek istiyoruz kısaca hemen. Şöyle oluyor, zaten makinemiz hazır. Ee, inanılmaz bir şey kullanıyoruz. Gümüş nitratla çok keyifli bir şey. Hem kendi personelimiz sağlığı için e, bunu da uyguluyoruz bu arada. Şimdi size birazcık göstermek istiyoruz. Evet, ilk önce tabii ki yine hijyen kuralları, eldivenlerimiz. Odaya ilk defa giriyoruz bu arada. Misafirimiz çıktı ve odaya hiç giriş olmadı. Şu anda biz temizlik öncesinde neler yaptığımızı kısaca bahsedeceğim. Evet, başlayalım şimdi. En çok misafirlerin dokunduğu yerlere hemen makinemizi çalıştırıp o şekilde başlayacağız. Evet, şimdi bu şekilde yaptıktan sonra odaya bir, bir buhar tabakası kaplıyor. Bu buhar tabakası odaya yerleşecek. Bunun sebebi şu: misafirin en çok ellediği yüzeyler, en çok ellediği yüzeyleri temizliyoruz. Bu oda bu şekilde en aşağı on beş dakika kalacak. Ondan sonra biz bu odayı havalandıracağız. Daha sonra temizlik yapacağız ve misafirlere üç dört saat sonra check-in'lerini yapacağız efendim. Herkese Otel Sardunya bekliyoruz. Teşekkürler.